Hadi biraz acele edelim. Sana biraz daha malzeme getirdim.
Evet, tamam, pişmek üzere.
Hızlı çevirmeyin.
Siz de sesler duyuyor musunuz?
Balık avı iyi gitti galiba.
Hep iyi gider zaten.
Bugün de şansımız çok iyiydi.
Hazırladığınız şeyler çok güzel kokuyor. Zaten hep lezzetli şeyler hazırlarsınız.
Hadi gel, neler olduğuna bakalım.
Tamam.
Atları fazla kızdırmamak gerekir. Bu çok tehlikelidir.
Aa, evet.
Kenara çekilin çocuklar. Dikkatli ol.
Hadi, bu ata binmeyi deneyeceğim ve çok başarılı olduğumu sen de göreceksin.
O halde birlikte deneyelim. Böylece daha başarılı oluruz.
Ona yavaşça yaklaşalım. Böylesi daha kolay olur.
Aha.
Hadi binsene. Yavaş.
O ata mutlaka bineceğim.
Benim işime karışmayın, tamam mı?
O ata binmenin bir yolunu bulmam gerekiyor.
Böyle yaparsanız yaralanırsınız.
Şuraya bakın. Payut kadınları havuç, soğan ve bitki kökleri topluyorlar. Aldıkları her bitki için toprağa bir taş bırakıp doğaya teşekkür ediyorlar. Bu topraklarda bol miktarda bitki ve hayvan bulunmaktadır.
Pocahontas tıpkı sizin kadınlarınız gibi giyinmiş. Bunu kim dikti? Siz mi?
Ben dikiş bilmem. <laughs>
Tüm kabileler bana hediyeler veriyor. Bu çok hoşuma gidiyor. Sizi beklerken yıkandım. Bana çok iyi geldi çünkü çok yorgundum.
Bir çiçek kadar taze görünüyorsun. <laughs> Mok bu görüntüne bayılacak.
<laughs> Evet olabilir ama ben şimdi gidip uyumak istiyorum. Buna gerçekten ihtiyacım var. Peki diğerleri nerede? Onları hiç göremedim.
Sanırım bazıları hala yıkanmakla meşguldür. Sivamiyak ve Eskimolar da balık avlıyorlar. Diğerlerinin nerede olduklarını bilmiyorum. Hey, bu tarafta birileri var. İstersen gidip bakalım.
Tamam, hadi gidelim. Kırmızı tüy.
Hı?
Sağlam görünüyor, iyi çalışmışsın.
Sana iyi bir iş çıkardığını söylemiştim.
Evet ama hiç de kolay olmadı. Çok yoruldum. Sanırım gidip biraz buhar banyosu yapmayı hak ettim.
Çok haklısın, hadi hemen git. Daha sonra da bizimle somon avlamaya gelirsin, olur mu? Çok eğleneceksin, bundan kesinlikle eminim.
Avlanmaya mı? Peki tamam, nasıl istersen ama önce buhar banyosu yapmalıyım.
Oh, çılgın at. Benim yaşımdaki bir adamın kalbi böyle şeylere hiç dayanmaz. <laughs> Oh, bakıyorum da bu hayvanlar çok meraklılar. Çitin içinde kalacaklarını hiç sanmıyorum.
İspanyollar onları çitlerin içinde tutuyorlar. Onlardan böyle yararlanıyorlar. Buna ilerleme denir.
Olabilir. Ama bu ilerleme insanlığın sonu olabilir.
Üstelik de bu hayvanlar bizi korkutuyor.
Merak etmeyin, onlara alışacaksınız ve bir süre sonra sizin en iyi dostlarınız olacaklar.
Kazandım, onu yakaladım işte.
Pocahontas, gördüğün gibi somon yakalamak için çok yöntemimiz var. Bu topraklarda yaşayan kabileler için balık avcılığı çok önemlidir. Ancak yumurtası olan dişileri yakaladığımız zaman onları hemen suya atarız. Bir kısmını da kışa saklarız. Kış için saklayacağımız somonları füme yapmazsak kokarlar.
Diğer kabilelerle pek çok şeyi değiş tokuş ederiz. Kara ayaklar, Şeyenler ve Kronuylarla değiş tokuş yapmak için bazen beyaz kayalıklı dağları bile aşarız. Topraklarımız üzerinde oldukça huzurlu bir yaşam sürmekteyiz.
Ne kadar garip bir hayvan. Ona baktığım zaman kabus gördüğümü sanıyorum.
Evet, çok haklısın. Gençken bu hayvanı göreceğimi söyleseler inanmazdım.
Oh, ne kadar aptalca.
Yüce Ruh, bizlere verdiğin bu yiyecekler için teşekkür ederiz.
Ah, bu somon gerçekten de çok lezzetli. Tadına baksana.
Mok, sen de bu havuç çorbasının tadına bakmalısın. <laughs>
Ah, hayır.
İstersen bu mısır bulamacının da tadına bakabilirsin.
Mısır bulamacı mı yiyorsun?
Neden olmasın ki, bu kabile topraktan çıkan her şeyi değerlendiriyor, değil mi? <laughs>
Pocahontas, seni tüm kabilem adına selamlamaya geldim.
Sağ ol.
Biz Thompsonlar bu toprakların kuzeyinde, dağların karlarla kaplı olan tepelerinde yaşıyoruz. Bizim nehirlerimiz somon balığıyla doludur. Sana tüm kalbimize verdiğimiz armağanı kabul etmeni istiyoruz.
Ah, çok teşekkür ederim. Gerçekten de çok güzel bir armağan.
Evet.
Aa, bu harika bir şey.
Gerçekten de olağanüstü.
Ben Utelerin reisiyim ve sana hoş geldin demeye geldim.
Ah, çok teşekkür ederim büyük şef.
Pocahontas, biz buraya vereceğin mesajı dinlemeye geldik. Benim kabilem Tuzlu Büyük Göl'ün kenarında yaşamaktadır. Ben ve halkım çok büyük bir felaket yaşadık. Sürekli deprem olan topraklardan kaçmak zorunda kaldık. O bölgede güneş bizi kavuruyordu. Cesaretimizi kaybetmedik ve el birliğiyle piramitler ve yeni bir köy inşa ettik.
Benim halkım felaketlerin içindeyken bile bir şans olduğuna inanır.
Ah büyük şef, çok etkilendim. Sizler o kadar yüreklisiniz ki.
Büyük şef, armağanların ve bize olan güvenin için teşekkür ederiz.
Biz de Tahitilileri temsilen buradayız. Kabilemizin yaşadığı topraklar, kuzeydeki büyük dağlardan güneydeki büyük çöle kadar uzanmaktadır. Topraklarımız tarıma uygun değildir. Ayrıca suyumuz da çok azdır. Bu yüzden de sürekli yer değiştiririz. Ama bizler çok iyi avcılarız. Ayrıca bulduğumuz otları da çok iyi değerlendirir ve her zaman yüce ruha teşekkür ederiz. İleteceğin mesajı dinleyeceğimiz için çok memnunuz Pocahontas.
Seni tanımaktan çok mutluyum büyük şef.
Ben de Kariyoka'ların şefiyim. Diğer kabileler bizlere hızlı ayaklar derler. Çünkü çok hızlı koşarız.
Aa.
Ama asıl adımız Kariyoka'dır. Bizler taşlı dağların doğusunda yaşayan ve bizim bölgemizden geçen bizonları avlayarak hayatta kalan bir kabileyiz. Sana hoş geldin armağanı olarak da avlarımızdan küçük bir parça sunmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Almak bu armağanı sana emanet ediyorum.
Biz de sana bizleri unutmaman için bir armağan vermek istiyoruz. Topraklarımız kuzeyde Şoşonların topraklarından başlayıp batıdaki dağlık bölgeye kadar uzayıp gitmektedir. Benim kabilem ürettiği pek çok şeyi değiş tokuş etmektedir. Kadınlarımız çok güzel çantalar yapar. Pocahontas, sana bu çantalardan birini armağan etmek istiyoruz.
Büyük şef, hayatımda hiç bu kadar güzel bir çanta görmemiştim. Gerçekten çok etkilendim.
Biz Şoşonlar, ölümden sonra uçan ruhların toprağı bereketlendirmek için geri döndüklerine ve dünyayı şekillendirdiklerine inanırız. Eğer ruhlar olmasalardı biz canlıların yaşaması olanaksızdı.
Bir gün yüce ruhla bağlantı kurmaya giderken ayağım bir taşa takıldı ve düştüm.
Aa.
Bedenim cansız olduğu halde birden ayağa kalktım.
Önemli olan yürürken attığın adımlara dikkat edebilmektir. Bir hayvanı öldürdüğümüzde hemen yanına gidip başını doğuya doğru çevirip yüce ruhu selamlarız. Bu şekilde yaşamın doğal sürecine duyduğumuz saygıyı gösteririz.
Bir kaza oldu.
Ah.
Savaşçılardan biri atların tekmeleriyle fena halde yaralandı.
Ah.
Bunun böyle olacağını biliyordum.
Hadi hemen gidelim.
Seninle geliyorum.
Hayır, durun.
O atları öldürelim! Öldürelim onları! Hepsini öldürelim! Öldürelim! Öldürelim!
Hayır, onlara zarar vermeyin lütfen, rica ediyorum. Hayır! Hayır!
Onları öldürmeliyiz!
Lütfen, hayır!
Hepsini öldüreceğiz! O atları öldürmeliyiz!
Hayır, sadece onlara binmesini bilmiyorsunuz. Hepsi bu. Lütfen yapmayın. İnanın bana, atlar ileride en iyi dostlarınız olacak. Atlar savaşçıların en sadık dostu olacak. Onlarla birlikte istediğiniz yere çabucak gidebileceksiniz. Ah.
Sanırım şimdi de gidip yaralıyla ilgilensen iyi olur.
Gidiyorum. Acaba yaralı kendine gelebildi mi? Peki neler oluyor söyler misiniz?
Güneş doğmadan önce ona çok özel bir ilaç vermemiz gerekiyor. Ama ne yazık ki o ilaç buraya çok uzak olan bir köyde bulunuyor. Ve oraya gidebilmek için günlerce yürümek gerekiyor.
Keşke uçabilseydim.
Şimdi ne yapacağız? Hadi uyansana.
Aa, bir fikrim var. Sanırım oraya atla gidebilirim.
Pocahontas atla birlikte ilacı almaya gitti. Ve eğer savaşçımız iyileşirse bu atın sayesinde olacaktır.
Evet doğru. Atın sayesinde. Kim var orada?
Beni tanıyabildin mi?
Tamam, artık kurtuldu.
Her şey yolunda. Artık kendine geldi. Pocahontas o ilacın gün doğmadan alınması gerektiğini biliyordu ve başardı.
Sakin olun. Size çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Beni iyi dinleyin lütfen. Atların ne kadar gerekli olduğunu gözlerinizle gördünüz. Eğitilmiş atlarla çok uzak yerlere gidebilirsiniz. Hem de çok çabuk. Onlara iyi davranırsanız sizin en yakın arkadaşınız olurlar. Hepiniz ata binmesini öğrenmek zorundasınız.
Ben öğrenmek istiyorum.
Ben de öğrenmek istiyorum.
Ben de istiyorum.
Öyleyse buna hemen başlayalım. Evet, ilk dersi kim almak istiyor?
İlk dersi ben almak istiyorum.
Başaracağından emin misin?
Hiç merak etme.
Öyleyse başlayalım. Çok aceleci davranma, iyi bak. İşte böyle bineceksin, tamam mı?
Aa, sanırım şimdi anladım. Ah!
Öncelikle ata çok iyi davranman gerekir. Şimdi beni dikkatle izle. Bak. Anladın mı?
Öne doğru eğil. Ona çok iyi davran. Bunu anlar.
Harikasın.
Bravo, bravo, çok iyi biliyorsun.
Çok iyi. Aferin sana. Evet, aferin sana.
Ah!
Ata binmek çok zor şey galiba.
Atı bırak! Atı bırak! Oh! Oh!
Ah, ay.
Ata iyi binebilmek için üzerinde şu şekilde oturup atın hareketleriyle bütünleşmen gerekiyor. Böylece o da rahat eder. İyi bak, şöyle yapman gerekiyor. İstersen bir kez daha dene.
Görüyorum ki bu gençler bir an önce ata binmeyi öğrenmek istiyor. Bu çok iyi. Ah, yapma. <laughs> Kıskandın mı? Ama seni eskisi gibi sevdiğimi iyi biliyorsun. Ah! <laughs> Ama atımı da çok seviyorum. Sanırım buna alışsan çok iyi olacak. Çünkü ikinizi de çok seviyorum ve ikinize de ihtiyacım var. Beni anladınız mı şimdi? Hadi git bakalım. Çok işim var.
Ah, biraz önce çok sinirlendim ama yine de ata binmek istiyorum.
Bunu istemene çok sevindim. Hadi bir kez daha dene bakalım.
Eh.
Ah!
<laughs> Çok iyi.
Bravo!
Çabuk öğrendiler, öyle değil mi?
Evet ve buna çok seviniyorum.
Ama atlarımızı elimizden aldılar.
Bence ata binmek büyük bir ayrıcalık. Biraz daha genç olsaydım bunu ben de denerdim.
Ah.
Yakında ata binmeyi öğrenmeyen kalmayacaktır.
Ah!
Böylece topraklarımız daha iyi korunacak. Mustang'li savaşçılara bundan böyle Apache diyelim. Siz ne dersiniz?
Apache, evet çok güzel bir isim bence, harika. Bütün içtenliğimle atlı savaşçılarımızla gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Ata binmeyi çok çabuk öğrendiler. Onlara bir bakın, ne kadar da başarılı oldular değil mi?
Bu yeni dostlarınızın sizlere günlük yaşamınızda ne kadar yardımcı olacağını düşünebiliyor musunuz? Bu atlar sayesinde bütün kabileler bir araya gelerek haklı davamız için el birliğiyle çok daha iyi savaşacak ve büyük başarılar elde edecektir. Ve barış gelecektir. Yaşasın atlar! Yaşasın atlar! Ne güzel sözler. Atlar sayesinde mesafeler artık çok kısalacak. Yarın öbür milletlerden insanlarla karşılaşacaksınız. Ama atlarınızın sayesinde onlarla mücadele edebilecek, çölleri geçebileceksiniz. Ve bir gün gelecek, ulusumuza ait olan bütün kabileler tek bir ulus olarak geleneklerimizi sürdürebilecek. Tek bir vücut olacak. O gün geldiğinde hepimiz aynı dili konuşacağız. Yüce Ruh sizden onurlu ve cesur olmanızı ve özellikle de çocuklarınıza babalarımızdan öğrendiklerimizi öğretmenizi istiyor. Ancak bu şekilde bu toprakların bize verdiği nimetleri koruyabiliriz. Bunu unutmayın sakın.
Seni seviyoruz Pocahontas!
Pocahontas, biliyorsun ki ben Şoşon kabilesinden bir savaşçıyım. Bütün Şoşonlar adına sana yolculuğunda eşlik etmek istiyorum.
Ah tabii, buna çok sevindim. Sana aramıza hoş geldin diyorum.
Hmm.